Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kablonette fiber kurulum nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Kablonet, Türksat Kablo TV AŞ'ye ait olan yeni nesil fiber internet hizmetidir. Tamamen fiber optik altyapısı sayesinde 100 megabit gibi hızları kesintisiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Kurulum için ekipler evinize gelecektir. Siz kendinize kurulumu yapabilirsiniz. Bu kurulumu tabii ki nasıl yapacaksınız? Kurulumu kablonet fiber modemlerini taktıktan sonra elinize ulaşan fiber modem arayüzüne giriş yaparak kolaylıkla gerçekleştirebilir ve fiber kurulumu yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.